Günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Biz bisikletimize bindik, merkezimize geldik. Öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Bugün 29 Ekim. Bu yüzden Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bunu izlediğinizde muhtemelen günlerden pazar günü olmuş olacak. Cumhuriyet Bayramımız geçmiş olacak, 29 Ekim üstünden geçmiş olacak ama olsun, random bir günde de Cumhuriyet Bayramımız kutlu olabilir diye düşünüyorum. Merkeze geldik, Ramazan'la bir şeyler içelim, sonradan da ders çalışmaya gidelim dedik. Hayatımız sadece ders çalışmaktan ibaret olduğu için ve biz evli çift evi yerine bir öğrenci evinde yaşadığımız için ders çalışmamız gerekiyor. Bu hayatta bir yerlere gelebilmemiz için bizim oturup sadece ve sadece ders çalışmamız gerekiyor.
Ders çalışmam lazım. Ders çalışmaya geldim ben.
Hayatımı hep bunun üzerine şartlamışım gibi hissediyorum. Şimdi gideceğiz, bir şeyler içeceğiz. Burada yeni bir kafe açılmıştı. Freshmate diye, ona gideceğiz. Sonra çıkıp kütüphaneye gideceğiz. Bakın bu da Ramazan. Senin de Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Günaydın kırgın çiçeklerim. Bugün günlerden çarşamba mıydı Ramazan? Bugün günlerden perşembe arkadaşlar. Günlerle aram çok iyidir, çok hakimimdir. Saat çok erken henüz. Çünkü okul olmadığı halde bu saatte uyandım deli gibi. Çünkü kütüphaneye gideceğiz ders çalışmaya Özge ile. Saat şu an kaç ya? Saat şu an henüz 7:20 geçiyor. Biz 8'i çeyrek geçe çıkacağız yola. Ama ben bisiklet, yani ikimiz de bisikletle gideceğiz ve yolda geçen hafta dedim ya Selami gibi kusuyorum bisiklette. Öyle olmayayım diye birazcık salata yiyorum. Şimdi kendime kahve yaptım. Orada kahveye sıkışmayayım. Direkt içeyim diye. Ben biraz salatamı yiyeyim. Salatamı yedikten sonra görüşelim. Ben salatamı yedikten sonra kameramı açabilirim. Niye böyle bir şey yaptım ki? İşim gücüm şov. Artık benim için Teletabilerin evden çıkma vaktidir. Suyumu aldım. Termosumu aldım, kahvemi. Ders notlarımı aldım. Daha ben ne alayım? Değil mi Ramazan? Değil mi Ramazan? Ben daha yanıma ne alayım? Bakayım her şey tamam herhalde ya. Montumu giyeyim.
Gece gölgenin altına bak.
Dön kaderimin bahtına yar. Dönüp bakmaz arkasına, bir de gel tat kalbimin bombasını. Hadi gelin çıkalım arkadaşlar. Ramazan ben çıkıyorum. Soğukmuş ya. Keşke daha kalın giyinseydim. Üşüdüm. Bir anda çıkınca çok üşüdüm. Doktor Zenan daha çıkmadı galiba. Ben gideyim bisikletimi alayım çıkayım yukarı doğru. Hiç de sevmem. Buradan bisiklet almayı sevmiyorum tek başıma biliyorsunuz. Böcekleniyor ya buralar. Gıcık oluyorum. Buna canımı sıkmayacağım çünkü canımı sıkacağım başka konular var. Daha bu saatte uyanıp ders çalışmak zorunda oluşum başlı başına can sıkıcı bir durum zaten. Size bir şey göstermem lazım ama <gasps> bisikletimi çıkarırken ne gördüm biliyor musunuz? Bisikleti çıkarırken çekemediğim için şimdi çekeceğim size. Bakın burada kim var? Nil Anka. <laughs>
Dün bütün gece uyumadım Nil Anka. Ve Nil Anka mı diyeyim yoksa sen mi gerçek ismini açıklamak istersin Ümmü Gülsüm?
Sırf bu mal şakayı yapayım diye tekrardan aşağı indim. Yokuş aşağı indim. Olsun ama size değer. Sizin için değer ya. Bu arada çok soğukmuş ya. Hani tahminimden de soğukmuş. Keşke evimde yatıyor olsaydım. Ben artık ders çalışmaktan çok sıkıldım. Galiba bırakacağım. Çok erken ya. Bakın. 8:17. Ve ben kalkalı 1,5 saatten fazla oldu galiba.
Okul da yok ya. Niye bunu yaptım? Neden? Neden?
Niçin? Neden? He? Sebep? Neden? He? Neden? Niçin? He? İyi günler.
Abi çıkıp eldivenlerimi alıp geleyim ya. Görebiliyorsunuz. Eldivenlerimi aldım. O kadar soğuk ki hava. Buz kesti şu an. Bir de bisiklette daha kötü üşüyor. O yüzden şimdilik eldivenlerimi giyeceğim. Şimdi Doktor Zenan gelecek. Biz bisiklete bineceğiz, gideceğiz, tamam mı? Bakın. Ben bisiklete binip giderken ne olursunuz. Ben bisiklete binmeden önce şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Ben şu anda sizi bekliyorum. Bakın 5 saniye beni takip edip beni beğenmeniz için, tamam, videoyu beğenmeniz ve bana abone olmanız ve bana hype vermeniz için 5 saniye bekliyorum. Tamam, teşekkür ederim. Kesin yapmışsınızdır. Ben size çok güveniyorum. Tamam, kendimden daha çok güveniyorum. Bu yüzden teşekkür ederim. Şimdi ben kapatayım, kütüphaneye gidelim biz. Araba bir geçsin. Şimdi ben kapatayım, kütüphaneye gidelim biz. Çünkü bisikletin üstünde eğer kamera kullanırsam, telefon kullanırsam ve polis bunu görürse anamdan emdiğim sütü burnumdan getirir. Bu yüzden size bisikletten indikten sonra görüşürüz. Tamam mı? Hadi bay bay. Arkadaşlar merhaba, biz gazi olduk. <laughs> Dil gazisi olduk. Ders mers çalıştık. Mal gibi olduğum için çok fazla konuşmayacağım. Sadece sizi güncelleyeceğim. Yemek yemeye geldik. Tavuk şiş yiyeceğiz.
Ve o sırada D vitamini alıyor biraz Merve.
Orta Doğu'yu kendimden çekip koparamıyorum. Orta Doğu mutfağını içimden söküp atamıyorum. Şimdi geldik, tavuk şiş yiyeceğiz. Sonra döneceğiz, gideceğiz kütüphaneye tekrar geri. Kütüphaneyi biz açtık bu arada. 9'da açılıyordu. 9'da kapısındaydık. Öyle ya. Bugün bir bitsin, ben size öyle döneyim. Tamam mı? Çünkü ben bugün birazcık vuruldum. Bak size hemen bir güncelleyeceğim. Çok güzel bir şey oldu çünkü Allah'ın bizi o kadar sevdiğinin bir kanıtı, tamam mı?
Kanka benim de.
Şimdi biz menü aldık.
Neyse ki
Ve menünün içinde içecek de var ama dedik ki ayran içelim ama ayran dışında her şey var. Kolaydı molaydı.
Evet.
Biz de dedik ki almayalım yani, istemiyoruz o zaman ama parasını vermiş olduk yani.
Zaten pembe yemiştik ya. Çok güzeldi değil mi?
Çünkü ayran alacaktık.
Abi aldım. Bence kanka çok güzel.
Düşüncede o vardı.
Brownies de çok güzel bu arada.
Ama ayran bitmiş. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Şimdi ayran getirdiler ve bizim daha menümüz önümüze gelmedi.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ama ben brownie istemiyorum böyle akışkan.
Allah o kadar bizi seviyor ki Allah bizim önümüze ayran getirdi.
Ama Ama işte biraz şimdi
Arkadaşlar selam. Uzun bir aradan sonra yemek molası yarım saatlik.
Şiş tavuk yedim ve şimdi kütüphaneye geldim. Yani içimde bir yerlerde halay çeken birisi var ya, midem. Şimdi kütüphaneye gidiyorum tekrardan. Kaderim kader olmadığı için ders çalışacağım. Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Şimdi sizi güncellemeye geldim. Ama önce bir saçımı düzelteyim, evet. Ve biz bugün sabahtan beridir full ders çalıştık, tamam mı, kütüphanede. Ben iki dil biliyorum. Üçüncüsünü Fransızcayı da öğrenmeye çalışıyorum, tamam mı? James Joyce okuyorum, Dostoyevski okuyorum ama ben hep ham çökeleyim.
Üç dil biliyorum, şu anda da İtalyanca öğreniyorum kendi kendime. Dostoyevski okuyorum, James Joyce okuyorum, Tolstoy okuyorum, Balzac okuyorum ama bilmiyorsunuz. Ben hep amçökeliyim.
Akışkanlığına bak Özge.
Çok güzel değil mi?
Akışkan
Şimdi birazcık tatlı yiyeceğiz. Kendimize geleceğiz. Sonra artık eve gideceğiz. Hadi görüşürüz. Sizi güncelledim. Şimdi gidiyorum. Görevimi yerine getirdim. Hadi bay bay. Merve Bayram evine geldi. Merve Bayram evine geldi.
Ali'nin karnı acıktı.
Evime geldim. Hoş geldim. Bugün bakın saat kaç ya? Saat kaç? Ben kaçta geldim eve? Kanıtlarla konuşacağım. Saat şu anda 8 ve ben bir saat önce geldim. Yani 7'de eve gelmiş oldum. Neden biliyor musunuz? Ahmet Kaya diyor ya, bugün düşünemeyeceğiniz kadar başım belada. Ahmet Kaya'nın düşünemeyeceğimiz kadar başı ne kadar beladaydıysa ben de bugün düşünemeyeceğiniz kadar o kadar ders çalıştım, tamam mı? Bugün dünya üzerinde en çok ders çalışan insan bendim. Doktor Zenan'dı ve Şevval'di. Yani bunu kimse inkar edemez. Kütüphaneyi biz açtık. Yani biz kütüphaneye girdiğimizde kütüphanede bir tek kütüphane görevlisi vardı. Başka da kimse yoktu. Neyse bayağı çalıştık malıştık ettik eyledik. Sonra yemek yedik, tatlı yedik. Sonra döndük geldik evimize. Yolda da Doktor Zenan'ın şeyi bozuldu. Neydi onun adı? Zinciri attı. Hem de iki kere ve ikisinde de ben düzelttim. Delikanlı bir kız olduğum için hemen böyle bir el attım. Dedim Doktor Zenan dedim ki prenses, sizi niye bir yere koyamadım? Doktor Zenan'a dedim ki prensesim dedim. Şöyle bir kenara çekil dedim, ben hallederim. Ve hallettim. Şimdi geldim, evdeyim. Ramazan evde değil, bir arkadaşına gitti. Ben de kendim için bir çay koydum. Çay içeceğim. Çünkü bugün kahve içtim. Birazcık daha içersem kalp çarpıntısından ölebilirim ve size bir daha video çekemem yani.
O yüzden kahve içmeyeceğim. Sırf sizin için yani. Hiç başka hiçbir şey yok. Birazcık daha ders çalışacağım. Ya da makale okuyacağım ya da kitap okuyacağım ya da boş boş Reels kaydıracağım. Boş boş Reels kaydırmak bana çok daha fazla şey katabilir bu hayatta. Çünkü artık sosyal medya devrinde yaşıyoruz. Bir şey söyleyeyim bakın, ben size böyle söylediğime bakmayın. Yemin ederim ben öyle salak bir insan değilim ben. Gerçekten derslerine falan çalışan başarılı da bir çocuğum yani ben. Hani sakın kafanızda böyle bu kız hiçbir şey başaramıyor, bilmiyor mu acaba? Bu ne biçim insan diye bir algı oluşmasın, tamam mı? Çok üzülürüm yoksa. Çünkü çok çalışıyorum. Gerçekten o kadar çalışıyorum ki. Şaka şaka, gerçekten çok güzel ders çalışıyorum ben. Çok çok güzel çalışıyorum yani. Buna emin olabilirsiniz, tamam mı? Siz de çalışın bakın. Ben bu konuda bak, ders çalışma konusunda sizi influence edebiliyorsam ve sizi motive edebiliyorsam, bazen böyle mesajlar atıyorsunuz bana. Ben dünyanın en mutlu insanı oluyorum, tamam mı? Çalışın arkadaşlar. Bu dünyada bize kimse ekmek vermeyecek bedavadan. Kendimiz ne çalıştıysak onu yiyeceğiz yani. O yüzden sıkı sıkı derslerinizi tutunun, tamam mı? Şimdi bugün günlerden perşembeydi. Ben bugünü bitirdim. Dün size bir şeyden bahsedeceğim. Şimdi ben dün çok az video çekebilmiştim. Dün de çok çalıştım. Gerçekten çok yoğun geçti benim salı günüm de çarşamba. Tabii çarşamba günüm çok yoğun geçti benim. Pazartesi salı da işlerim vardı. Bugün de günlerden işte perşembeydi. Gerçekten bugün de çok çalıştım. Hani başka hiçbir şey yapmadım gerçekten. Bu yüzden size video az gelmiş olabilir bu zamana kadar ki. Yani şimdiye kadar izlediğiniz dakikaya kadar. Yarın da birazcık doldururum. Sonra artık salarım size pazar günü afiyetle, keyifle izlersiniz ama sınav haftam haftaya da. Bakın buradan size sormuş olayım. Haftaya sınav haftam. Haftalık vlog mu paylaşsam, elimdeki Paris vlog mu paylaşsam bilemiyorum. Yine Instagram'da yayın açacağım. Instagram'ımı da buraya ekledim. Instagram'da yine anket yapacağım, tamam mı? Paris vlog mu yoksa weekly vlog mu gelsin diye. Ama Paris vlog gelsin ya, ben bunu bir atayım arkadaşlar. Hayır derseniz ben bunu ne zaman atabilirim? Seyahat, ailemle ve Şevval'le gittiğim bir Paris vlog bu arada. Gerçekten çok ruh hastası bir gündü yani. Paris vlog paylaşırım. O hafta da full sınav haftam çünkü. Hani böyle ders bile çalışamayacağım. Sınavdan çıkacağım, başka sınava gireceğim. Ondan çıkacağım, başka sınava gireceğim. Yani böyle at koşturur gibi sınav koşturacağım ben. O yüzden haberiniz olsun ha. Su kaynadı, ben gideyim çayımı alayım. Afiyetle bir içeyim, sonra vurayım kafayı yatayım. Çünkü 6'da uyandım biliyorsunuz. Görüşürüz yarın, tamam mı? Cuma günü görüşürüz. Cuma mesajıyla birlikte görüşmüş olacağız. Arkadaşlar günaydın. Bugün günlerden cuma. Aşağıya ineyim, size hayırlı cumalar mesajı vereyim. Geç kalktığımız için hızlıca hazırlandık, çıktık ve size henüz hayırlı cumalar verebileceğim bir ortam olmadığı için bekleyin, merkeze gideyim. Merkezden vereyim size hayırlı cumalar. Sen vermek ister misin?
Bir tane hayırlı cumalar yolla.
Hayırlı cumalar.
Öyle değil, elinle yolla, ben uçak yapacağım. Bugün cuma bayram günü, camilere seyran günü, meleklere dönmüşünü, gidenlere selam olsun. Cumamız mübarek olsun. Hadi tamam, gidiyoruz artık, yeter. Selam, yine merkezin en güzel günündeyiz. Cuma günleri pazar kurulduğu için burası böyle kalabalık, çok tatlı bir yer oluyor. Neyse, merkeze geldik. Niye hemen böyle bir anda ışınlandık? Söyleyeyim, biliyorsunuz ki ceza yememek için ben herhangi bir kazaya da sebebiyet vermemek için bisikletin üstünde kullanmıyorum. Ben evden çıkarken kendimi o kadar güzel hazırlıyorum ki saçım başım düzgün oluyor. Bisiklete binip buraya geldiğim an sıçana dönüşüyorum ya. Şimdi Ramazancıyı bu ödüllü bayağı iyi olan kruvasancıya götürüyorum. Oradan kruvasan alıp sonra kahve alıp çok güzel bir yerde oturtacağım onu. O henüz bilmiyor nerede oturtacağımı. O benim prensesim. O hazırlanır çıkar ve her şeyi ben hallederim.
Arkadaşlar selam. Saat neredeyse 5 mi? Gibi bir şeydir herhalde.
4 saat.
4 mü? 4. Artık bittiğimiz için biz ve yemek de yememiz gerektiği için, çünkü aç karnına beyin çalışmaz mı? Nasıldı? Aç ayı oynamaz gibi bir cümle vardı ya, o nasıldı? Başka bir şey daha vardı. Neyse, aç ayı oynamıyor biliyorsunuz ki. Bu yüzden gidip karnımızı doyurmalıyız ki oynayabilelim. Bugün buradaki son açık gün. Yani yarın normal cumartesileri her yer açık oluyor da bugün yarın hiçbir yer açık olmayacak. Azizler Günü müydü? Neydi? Öyle bir şeydi. Öyle yani ya. Öyle bir bilgi işte size. Hadi görüşürüz ya. Ben bir eve gideyim. Bu hafta canım çıktı, sınav olacağım haftaya diye. Gerçekten bu ne benim başıma geldi ya. Ramazan'a ne sesi senden çıkıyor.
Günaydın, günaydın. Hele günaydın, günaydın.
Günaydın, günaydın.
Günaydın, gününüz aydın.
Günaydın, gününüz aydın.
Günaydın. Bugün günlerden cumartesi. Artık haftanın son günü. Yani benim YouTube hayatım için bu haftanın son günü. Çünkü yarın video yükleme günüm. Hayatı YouTube'dan ya da sosyal medyadan ibaret olan bir insan değilim. Tamam mı? Sadece YouTube hayatım ve gerçek hayatım diye bir ikilem var. Yani gerçek hayatımda pazar günü haftanın son günüyken YouTube için de haftanın son günü cumartesi günü oluyor. Biliyorsunuz ki biz pazar günleri buluşuyoruz. Neyse şimdi uyandım. Kahvaltı falan yaptık. Şimdi Ramazan yok evde. Ben kahvemi yaptım. Hem edit yapmam gerekiyor hem de çok fazla ders çalışmam gerekiyor. Çünkü bu dünyada çalışmayana ekmek vermiyorlar. Ve bu yüzden de benim çok fazla ders çalışmam gerekiyor. Çünkü kendimi kendim kurtaracağım. Beni başkası kurtarmaz biliyorum yani. Çünkü ben kimseyi kurtarma gibi bir derde düşmüyorum. Başkası da beni kurtarma derdine niye düşsün? Her koyun kendi bacanağından asılır. Ya da her bacanak kendi koyunundan asılır.
Ne demişler? Her koyun kendi bacanağıyla basılır.
Bilemeyeceğim. Neyse şaka maka şimdi benim... Bakın bu haftadan hiç memnun kalmadım, tamam mı? Yani şu anlamda memnun kalmadım. Video anlamında memnun kalmadım. Ders çalışma açısından mesela memnun muyum? Evet, yani bir tık iyi çalıştığımı düşünüyorum ama video için şunu söyleyebilirim. Her zaman yüksek olacağım diye bir şey yok. Genel olarak hayatımı çok yüksek ve eğlenceli yaşamaya çalışırım. Çalışmam yani. O karakterde bir insanım. Hayat öyle akar gider. Ama bu hafta durduğum bir haftaydı. Yani hem ders çalışmam gerekiyordu, hem bazı işler vardı vesaire vesaire. Bu hafta biz topladım. Bu videoya da yansıdı ama zaten ben size her zaman yüksek olacağız diye bir söz vermedim. Benim düşük bir anıma da şahit olabilirsiniz yani ne yapalım? Biz bir aileyiz. Birbirimize kenetlenen bir aileyiz ve maalesef ki düştüğümüz anlarda olacak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için de. Şimdi ne yapıyorum? Edit yapmaya başlıyorum. Edit yapayım, sonra birazcık ders çalışayım, sonra biraz daha edit yapayım. Sonrasında da artık bakarız ne yapacağımıza.
Selam. Artık bu haftanın sonuna geldik. Videoyu da buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sadece video biraz beklediğimden kısa oldu. Çünkü eğer birazcık daha dolu olmasını isteseydim daha da ders çalıştığım şeyleri görmek zorunda kalacaktınız. Yani sıfır tane eğlendiğim bir hafta oldu. O kadar tiksindiğim bir hafta oldu. İnşallah böyle yoğun bir hafta bir daha yaşamam. Yani böyle tabii böyle dua etmeyeyim, spesifikleştireyim. Çok rahat sınav haftası geçiririm mesela. Bu kadar yoğun geçirmem inşallah bir daha. Ne kadar güzel dua ettim değil mi Ramazan? Hepimiz öyle oluruz inşallah. Neyse şimdi artık videonun kapanışını yapayım ki bu videonun renderini alıp size atabileyim bunu, tamam mı? Yarın da siz bunu izleyin. Haftaya yine aynı saatte YouTube'da görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Haftaya Paris vlog ile görüşeceğiz yani. Paris vlog ile görüşmek üzere diyeyim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bay bay.